Askeri görevleri. Modern dünya tarihinin kaydettiği karizmatik liderlerin başında, kuşkusuz Mustafa Kemal Atatürk gelmektedir. Mustafa Kemal Atatürk, yıkılmış bir imparatorluğun küllerinden modern Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran büyük önder, ebedi başkomutan, saygın devlet adamı olarak dünya tarihinde yerini almıştır. Bir liderin kişiliğinin oluşmasında, yetişmesinde, şüphesiz içinde yaşadığı çevre etkin rol oynamıştır. Üstün bir önder olarak Atatürk'ün yetişmesinde de aldığı eğitimin önemli bir etkisi ve katkısı vardır. Bu süreçte aile çevresi, ilk öğrenimi, mülki ve askeri rüştiye, Manastır Askeri İdadisi, Harp Okulu ve Harp Akademisi'ndeki eğitim ve öğrenimleri, bilgi birikiminin oluşmasında ve kişiliğinin şekillenmesinde büyük etkiler yapmıştır. Mustafa Kemal'in düşünce yapısının oluşması ve ileriye dönük fikirlerinin şekillenmesi, ileride gerçekleştireceği önemli işlerle ilgili bilinçli bir fikri altyapının oluşması da bu yıllardan başlayarak gerçekleşmiştir. Bu bakımdan, aile çevresi ve çocukluğu da dikkate alındığında, 1881'den Harp Akademisi'ni bitirdiği 1905'e kadar olan dönem büyük önem taşımaktadır. Yaklaşık 25 yıllık bu zaman diliminde, dış çevre olarak çocukluğunun geçtiği değişik mekanlar, okullar, manastır ve Selanik şehirleri söz konusudur. İç çevre açısından ise genç Mustafa Kemal'i etkileyen arkadaşları, dersler, öğretmen ve yöneticiler, olaylar, düşünürler, şairler, yazarlar, okuduğu kitaplar, birikim ve kişiliğinin kaynaklarıdır. Bütün bunların yanında, genç Mustafa Kemal'in bilinçli öğrenme isteği ve çabaları ile, üstün kavrayış, algı ve sezgi gücü, kitap okuma alışkanlığı ve kitap sevgisi, liderlik oluşumunu etkileyen temel kişilik özellikleridir. Mustafa Kemal'in bu 25 yıllık süreçteki askeri eğitim ve öğrenim hayatı, onun başarılı bir asker, devlet adamı, inkılapçı ve düşünce adamı, kısaca dünya çapında vizyon sahibi, karizmatik bir lider olmasına doğrudan etki yaptığı görülmüştür. Atatürk'ün söyledikleri ve gerçekleştirdiklerinin daha iyi anlaşılıp anlatılmasında bu sürecin çok iyi bilinmesinin önemli olduğu ortadadır. Birinci Dünya Savaşı'na kadar olan hizmetleri. Kurmay Yüzbaşı Mustafa Kemal, ilk olarak stajını yapmak üzere merkezi Şam'da bulunan 5. Ordu'ya atanmıştır. Bu dönemde ülkenin genelinde olduğu gibi Suriye'de de karışıklıklar vardı. Bazı Arap aşiretlerinin devlet otoritesini tanımaması, dirlik ve düzeni bozmuştu. Mustafa Kemal, küçük rütbeli bir subay olduğu halde kendisini herkese saydırmış, almış olduğu görevleri üstün başarıyla yerine getirmiş, komutanlarının sevgisini kazanmıştır. Mustafa Kemal burada, ülke sorunlarını yakından görmüş ve çözüm arayışlarına yönelmiştir. Bu amaçla Vatan ve Hürriyet adlı bir dernek kurarak hürriyet mücadelesine girmiştir.
Bu amaçla bir takım gezilere çıkarak derneğin şubelerini açmıştır. Fakat bulunduğu ortam, yapmak istedikleri açısından elverişli olmadığı için bu faaliyetlerde istediği neticeyi elde edememiştir. Mustafa Kemal, 13 Ekim 1907'de Şam'dan, merkezi Manastır'da bulunan 3. Ordu Karargahı'na atanmıştır. 3. Ordu Karargahı'ndaki görevinin yanı sıra, Şark Demiryolu Müfettişliği görevini de yürütmüştür. 13 Ocak 1909'da Mustafa Kemal, 3. Ordu Selanik 2. Redif Tümeni, Kurmay Başkanlığı'na getirilmiştir. 31 Mart vakası olarak tarihe geçen isyanın çıkışı üzerine, 15 ve 16 Nisan 1909'da Hareket Ordusu ile beraber bu ordunun kurmay başkanı olarak Selanik'ten İstanbul'a gelmiştir. İstanbul'daki görevini tamamladıktan sonra Mayıs 1909'da tekrar Selanik'e dönmüştür. Mustafa Kemal, Kolağası rütbesiyle Makedonya'da Vardar Irmağı havzasında Mareşal von der Goltz'un izlediği askeri tatbikata katılmış, bu tatbikatta kendi hazırlamış olduğu plan uygulanmış ve bu plan Mareşal'in takdirini kazanmıştır. Mustafa Kemal, 30 Ağustos 1909'da Cumalı Karargahı'ndaki askeri manevralarda yer almıştır. 5 Kasım 1909'da Selanik 2. Redif Tümeni Kurmay Başkanlığından tekrar 3. Ordu Karargahı'na ataması yapılmıştır. Mayıs 1910'da Arnavutluk'ta çıkan isyanı bastırmak üzere düzenlenen harekatta Harbiye Nazırı Mahmut Şevket Paşa'nın yanında görev almıştır. 6 Eylül 1910'da Mustafa Kemal'in 3. Ordu Subay Talimgahı Komutanlığı'na ataması yapılmıştır. Mustafa Kemal bu görevdeyken, orduyu temsilen, aralarında Fethi Bey'in de bulunduğu bir kurul ile birlikte Fransa'daki Picardiye manevralarına katılmıştır. İyi bir subay ve komutan olmak için sürekli çalışan Mustafa Kemal, kendisini sadece mesleğine adamıştır. Üzerine aldığı görevleri büyük bir başarıyla yerine getirmiş ve bu dönemde askerlikle ilgili kitaplar da yayımlamıştır. Kasım 1910'da 3. Ordu Talimgahı Komutanlığından tekrar 3. Ordu Karargahı'na ataması yapılan Mustafa Kemal, daha sonra Selanik'te bulunan 38. Piyade Alayı'nda görev yapmıştır. Eylül 1911'de 38. Piyade Alayı Kumandanlığındaki görevinden sonra İstanbul'daki Genelkurmay 1. Şube'ye ataması yapılmıştır. 1911'de İtalya'nın güçlü bir donanma ile Trablusgarp kıyılarına yaptığı askeri çıkarma üzerine Trablusgarp Savaşı başlamıştır. Mısır'ın İngilizlerin kontrolünde olmasından dolayı Trablusgarp'le doğrudan kara bağlantısı bulunmayan Osmanlı Devleti'nin buraya asker göndermesi konusunda ciddi sıkıntılar yaşanmıştır. Fakat başta Mustafa Kemal olmak üzere az sayıdaki idealist subay büyük fedakarlıklara katlanarak gizlice Trablusgarp'a gitmiş, oradaki yerli halkı teşkilatlandırarak İtalyanlara karşı mücadeleye başlamıştır. Mustafa Kemal burada 27 Kasım 1911'de binbaşı rütbesine yükselmiştir. 19 Aralık 1911'de Tobruk Bölgesi Komutanlığı görevini yürüten Ethem Paşa'nın yerine bu göreve getirilmiştir. Mustafa Kemal komutasındaki yerel kuvvetler, Tobruk bölgesindeki İtalyanlara baskın şeklinde taarruzlar düzenleyerek ağır zayiat verdirmiştir.
30 Aralık 1911'de Mustafa Kemal, Derne'ye gelmiş ve Derne Doğu Kolu Komutanlığı'nı üzerine almıştır. Tobruk'ta olduğu gibi, burada da Mustafa Kemal komutasındaki yerel kuvvetler, baskın şeklinde taarruzlar düzenleyerek önemli başarılar elde etmiştir. Mart 1912'de, Binbaşı Mustafa Kemal'in Derne Komutanlığı'na ataması yapılmıştır. Trablusgarp'a ulaşım imkanlarının yetersiz oluşundan dolayı, gerekli yardımlar kolay kolay ve zamanında yetişemiyordu. Fakat bu savaşta Mustafa Kemal, kısıtlı imkanlara sahip birliklerle burada çok başarılı muharebeler gerçekleştirmiştir. İtalyanları üst üste yenilgiye uğratarak içlere doğru ilerlemelerini engellemiştir. Mustafa Kemal'in Derne ve Tobruk'taki askeri başarıları, onun hem askerlik hem de teşkilatçılık yönünden önemli tecrübeler kazanmasını sağlamıştır. 24 Ekim 1912'de Mustafa Kemal'in Derne'den ayrılması üzerine burada kurmuş olduğu cephe çökmüş, birlikler dağılmıştır. Balkan Savaşı nedeniyle İstanbul'a gelen Mustafa Kemal, Çanakkale Boğazı'nı savunmakla görevli birliklerden biri olan Kuvayi Mürettebe Komutanlığı'na atanmıştır. Burada askeri açıdan herhangi bir çarpışma meydana gelmemiştir. Mustafa Kemal, bu görevi esnasında Çanakkale Boğazı'nı askeri açıdan ayrıntılı olarak inceleme fırsatı bulmuştur. Birinci Dünya Savaşı sırasında Çanakkale Muharebelerinde göstermiş olduğu büyük başarıların bir sebebi de bu bölgede kazanmış olduğu bilgi ve tecrübedir. Birinci ve İkinci Balkan Savaşları'nın sona ermesiyle 27 Ekim 1913'te Mustafa Kemal, Bulgaristan'ın başkenti Sofya'ya askeri ataşe olarak atanmıştır. Mustafa Kemal görevinden arta kalan zamanlarda bu ülkenin sosyal, ekonomik ve kültürel hayatını incelemiştir. Bulgaristan'ın Balkan Savaşı'nda yüzlerce yıl egemenliği altında kalmış olduğu, Osmanlı Devleti'nin başkentini ele geçirmeye teşebbüs edecek kadar güçlenme nedenleri üzerinde durmuştur. Bu incelemeleri sırasında akıllı ve gerçekçi bir kalkınmanın somut sonuçlarını görmüş ve değerlendirmelerde bulunmuştur. Avrupalı arkadaşlar edinen Mustafa Kemal'in, batıdaki kalkınmanın sebeplerini araştırma imkanı olmuştur. Mustafa Kemal, Sofya'da görevli bulunduğu sürede Fransızcasını da ilerletmiştir. Mustafa Kemal, Sofya'da askeri ataşe olarak görevdeyken, 1 Mart 1914'te yarbay rütbesine yükselmiştir. Birinci Dünya Savaşı'ndaki hizmetleri. Avusturya Macaristan Veliahtı'nın 28 Haziran 1914'te öldürülüşünü takiben, Avusturya Macaristan Devleti, Sırbistan'a harp ilan etmiştir. Bu durum, Avrupa'da Birinci Dünya Savaşı'nın fitilini ateşleyen bir olay olarak kabul edilmektedir. Almanya'nın Rusya'ya harp ilanı ile Avrupa'da savaş bütün şiddetiyle başlamış, Osmanlı Devleti de İttifak Devletleri yanında savaşa katılmıştır. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi üzerine Yarbay Mustafa Kemal, Sofya'dan vatan müdafasında aktif görev almak için Harbiye Nazırlığı'na başvurarak cephede görev almak istemiştir. Arkadaşlarım muharebe cephelerinde, ateş hatlarında bulunurken, ben Sofya'da askeri ataşelik yapamam diyen Mustafa Kemal'in, 20 Ocak 1915'te 3. Kolordu'ya bağlı olarak Tekirdağ'da teşkil edilecek 19. Tümen Komutanlığı'na ataması yapılmıştır.
2 Şubat 1915'te Tekirdağ'a gelerek burada tümenin kuruluş çalışmalarına başlamıştır. 19. Tümen Komutanı Yarbay Mustafa Kemal'in Çanakkale Muharebelerinde göstermiş olduğu üstün komutanlık vasıfları sadece muharebenin değil, savaşın genel akışında ve sonuçlarında büyük değişikliklere neden olmuştur. Conk Bayırı'nda karşılaştığı bir olay, onun askeri liderliğini ve cesaretini görmek açısından önemli bir örnek teşkil etmektedir. Conk Bayırı'na ulaştığı zaman 19. Tümen'e bağlı 27. Alayın küçük bir birliğinin "Cephanemiz tükendi" diyerek çekilmekte olduğunu, onların gerisinde de kalabalık düşman askerlerinin ilerlediğini ve Conk Bayırı'na ulaşmak üzere olduğunu görmüştür. Askerlere seslenen Yarbay Mustafa Kemal, olayı şu şekilde dile getirmiştir. Niçin kaçıyorsunuz? Efendim düşman. Nerede? İşte diye 261 rakımlı tepeyi gösterdiler. Düşmandan kaçılmaz, dedim. Cephanemiz kalmadı, dediler. Cephaneniz yoksa süngünüz var. Süngü tak, yere yat, komutu verdim. Bu durumu gören düşman kuvvetleri de yere yatarak beklemeye başladılar. Yapılan süngü savaşı sonunda Conk Bayırı kurtulmuştur. Yine aynı bölgede ölüm kalım savaşı veren Yarbay Mustafa Kemal, Arıburnu'nda askeri birliklere şu şekilde seslenmiştir. Size ben taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimize başka kuvvetler ve başka kumandanlar gelebilir. Mustafa Kemal'in askerlerine duyduğu sevgi ve güven, bir subay olarak sahip olduğu mesleki bilgi, tecrübe ve askeri liderlik özellikleri sayesinde düşmanın ne zaman, ne yapacağı konusundaki öngörüleri Çanakkale Savaşları'nın sonucunu belirlemede çok büyük önem taşımıştır. 1 Haziran 1915'te albay rütbesine terfi eden Mustafa Kemal, 8 Ağustos 1915'te General Liman von Sanders'in emriyle Anafartalar Grubu Komutanlığı'na getirilmiştir. Anafartalar Grubu Komutanlığı'ndaki üstün başarı ve hizmetlerinden dolayı 17 Ocak 1916'da Muharebe Altın Liyakat Madalyası ile ödüllendirilmiştir. Anafartalar Zaferi'nden sonra Mustafa Kemal kamuoyunca tanınmış, halkın sevgisini kazanmış ve Anafartalar kahramanı olarak anılmaya başlamıştır. Çanakkale Savaşları'ndan sonra Mustafa Kemal 27 Ocak 1916'da karargahı Edirne'de bulunan 16. Kolordu Komutanlığı'na atanmıştır. Edirne'deki bu kolordu, Kafkas cephesinin önem kazanması üzerine bir süre sonra aynı adla Diyarbakır'a nakledilmiştir. Mustafa Kemal, 15 veya 16 Mart 1916'da Diyarbakır'daki görevine gitmek üzere İstanbul'dan ayrılmıştır. 26 veya 27 Mart'ta Kolordu'nun komutasını üzerine almıştır. Albay olarak görevi üzerine alan Mustafa Kemal, 1 Nisan 1916'da Mirlivalığa yani Tümgeneralliğe terfi etmiştir. Aynı yıl, Mustafa Kemal Paşa komutasındaki kuvvetler, Doğu cephesinde Rus saldırılarını durdurmuş, 2 ve 3 Ağustos 1916'da Bitlis ve Muş yönünde taarruza geçerek 7 Ağustos'ta Muş'u ve 8 Ağustos'ta Bitlis'i düşman işgalinden kurtarmıştır.
12 Aralık 1916'da Ahmet İzzet Paşa'nın izinli olarak kısa bir süre İstanbul'a gitmesi üzerine karargahı Diyarbakır'da bulunan 2. Ordu Komutanlığı'na vekaleten Mustafa Kemal Paşa'nın ataması yapılmıştır. 3 Ocak 1917'de Ahmet İzzet Paşa'nın geri dönüşü üzerine Mustafa Kemal Paşa 2. Ordu Komutanlığı vekilliğinden ayrılarak kendi görevine dönmüştür. 14 veya 17 Şubat 1917'de Hicaz Kuvve-i Seferiye Komutanlığı'na ataması yapılmış, Şam ve Sina bölgesinde görevi gereği incelemelerde bulunmuştur. Vekaleten, 2. Ordu'ya tekrar ataması yapılan Mustafa Kemal Paşa'nın 5 Mart 1917'de asaleten ataması gerçekleşmiştir. Mustafa Kemal Paşa, 5 Temmuz 1917'de Güney cephesinde bulunan General Falkenhayn'in komutasındaki Yıldırım Orduları Grubu Komutanlığı'na bağlı 7. Ordu Komutanlığı'na atanmıştır. Yıldırım Orduları Grubu Komutanı, General Falkenhayn'le anlaşmazlığa düşmesi sonucunda 1917 Ekim başında 7. Ordu Komutanlığı'ndan istifa etmiş, 9 Ekim 1917'de tekrar Diyarbakır'da bulunan 2. Ordu Komutanlığı'na ataması yapılmıştır. Fakat Mustafa Kemal Paşa bu atamayı kabul etmemiş, bunun üzerine Harbiye Nezareti kendisini 2. Ordu Komutanı sıfatıyla izinli saymıştır. Halep'ten İstanbul'a gelen Mustafa Kemal Paşa, 7 Kasım 1917'de Genel Karargah'ta görevlendirilmiştir. Ayrıca bu görevi esnasında Veliaht Vahdettin'in mahiyetinde 15 Aralık 1917 ve 4 Ocak 1918 tarihleri arasında Almanya seyahatine katılmıştır. 7 Ağustos 1918'de General Falkenhayn'in yerine Yıldırım Orduları Grubu Komutanlığı'na getirilmiş olan General Liman von Sanders'in emrindeki 7. Ordu'ya Mustafa Kemal Paşa'nın tekrar komutan olarak ataması yapılmıştır. 19 Eylül 1918'de İngiliz birlikleri büyük kuvvetlerle Filistin cephesinde genel taarruza başlamıştır. Bu taarruz neticesinde 8. Ordu'nun cephesinin yarılması üzerine 4 ve 7. Ordu birlikleri geri çekilmek mecburiyetinde kalmıştır. Mustafa Kemal Paşa komutasındaki 7. Ordu birlikleri askeri düzenini ve savaş kudretini bozmadan Halep'e çekilmiştir. 26 Ekim 1918'de 7. Ordu üzerine tekrar taarruza geçen İngiliz kuvvetleri Halep'in kuzeyinde durdurulmuş ve düşmanın bu hattı geçmesi engellenmiştir. 30 Ekim 1918'de Mondros Mütarekesi'nin imzalanması üzerine 31 Ekim'de 7. Ordu Komutanlığı da üzerinde kalmak üzere Yıldırım Orduları Grubu Komutanlığı'na ataması yapılmış ve Katma'dan Adana'ya gelerek General Liman von Sanders'ten komutanlık görevini devralmıştır. 7 Kasım'da Yıldırım Orduları Grubu Komutanlığı'nın kaldırılması üzerine Mustafa Kemal Paşa, yenilgi yüzü görmeyen bir komutan olarak 13 Kasım 1918'de İstanbul'a gelmiştir. İstanbul'a geldiğinde Boğaz'daki işgal donanmasını gören Mustafa Kemal Paşa, gözü yaşlı bir şekilde düşman gemilerini seyreden yaverine "Geldikleri gibi giderler" diyerek bağımsızlık aşkını dile getirmiştir. Kurtuluş Savaşı dönemindeki hizmetleri.
Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra İtilaf Devletleri anlaşma hükümlerine aykırı olarak Anadolu'nun çeşitli bölgelerini işgal etmeye başlamışlardır. Bu işgallere İstanbul hükümetinin gerekli karşılığı vermemesi üzerine Anadolu'da işgale karşı tepkiler yükselmeye başlamıştır. Anadolu'nun muhtelif bölgelerinde yer yer direniş hareketleri oluşmuştur. Zamanla bu gibi direniş teşkilatları Anadolu'nun her tarafına yayılmıştır. Mustafa Kemal Paşa, yaklaşık 6 ay kadar kalmış olduğu İstanbul'da, bütün uğraş ve çabalarına rağmen, vatanın içinde bulunduğu durumdan kurtarılmasının mümkün olmadığını anlamış ve kurtuluş çaresi olarak mücadelenin Anadolu'da yapılması gerektiği kararına varmıştır. O dönemde Karadeniz bölgesinde Pontusçu Rumlara karşı Türk direnişinin artması üzerine İngilizler bölgede güvenliğin sağlanmasını İstanbul hükümetinden istemiştir. Mustafa Kemal Paşa, bölgenin huzur ve asayişini sağlamak maksadıyla oluşturulan 9. Ordu Müfettişliği gibi resmi bir görevle 16 Mayıs'ta İstanbul'dan hareket ederek mahiyetiyle birlikte 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkmıştır. Samsun'da kısa bir durum değerlendirmesi yaptıktan sonra Havza'ya geçerek çeşitli toplantılar yapmıştır. Bu toplantılar neticesinde işgallere karşı protesto mitingleri düzenlenmiştir. 11 veya 12 Haziran'da Amasya'ya gelen Mustafa Kemal Paşa, milli mücadelenin gerçek anlamda başlangıcı sayılabilecek Amasya Genelgesi'ni 22 Haziran 1919 tarihinde yayınlamıştır. 3 Temmuz 1919'da Sivas üzerinden Erzurum'a gelen Mustafa Kemal Paşa, burada kaldığı süre içinde Doğu illerinin ileri gelen kişileriyle görüşmelerde bulunarak milli mücadele fikrini yaymaya çalışmıştır. Burada İstanbul hükümetiyle resmi bağını koparan Mustafa Kemal Paşa, 8-9 Temmuz 1919 gecesi, 1894 yılından beri mensubu olduğu askerlik mesleğinden istifa etmiştir. Erzurum Kongresi'nde bir temsil kurulu oluşturulmuş, temsil kurulunun başkanlığına da oy birliğiyle Mustafa Kemal Paşa seçilmiştir. Erzurum'dan sonra 4-11 Eylül tarihleri arasında Sivas Kongresi toplanmıştır. Bu kongre, yeni Türk Devleti'nin doğuşu sürecinde önemli bir aşamayı teşkil etmiştir. 27 Aralık 1919'da Ankara'ya gelen Mustafa Kemal, burada yapmış olduğu çalışmalar neticesinde 23 Nisan 1920'de milli iradeyi egemen kılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını gerçekleştirmiştir. Kurtuluş Savaşı'nda Türk milleti Doğu Anadolu'da Ermenilere, Güneydoğu Anadolu'da İngiliz ve Fransızlara, Akdeniz bölgesinde İtalyanlara, Batı Anadolu'da ise Yunanlara karşı mücadele etmiştir. Bu mücadeleler içerisinde Mustafa Kemal, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 5 Ağustos 1921'de başkomutan olarak Türk ordusunun başına geçmek üzere görevlendirilmiştir. Sakarya Meydan Muharebesi'ni başkomutan olarak sevk ve idare eden Mustafa Kemal'e kazanılan zaferin ardından 19 Eylül 1921'de Mareşallik rütbesi ve gazilik unvanı verilmiştir. Büyük Taarruz ve Başkomutan Meydan Muharebesi sonucunda Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası sona ermiştir.
Türk milletini her alanda gelişmiş milletlerin seviyesine çıkarmak için kuruluş mücadelesini başlatan Mustafa Kemal Paşa, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, büyük inkılapçı ve büyük devlet adamı olarak insanlık tarihine Atatürk ismiyle geçmiştir.